Ankara, Tüm Emlakçılar Meslek Odası Başkanı olmadan önce, yaptıklarımız. Ana yapısı, 1250 gayrimenkul danışmanından oluşan Esnaf Kredi ve Kefalet Kooperatifini Ankara'da kurarak Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdik. Büyük bir akaryakıt istasyonu ile anlaşma yaparak 3000'e yakın meslektaşımızın ekstra %5 indirim kartı ile akaryakıt ihtiyaçlarını gidermelerini sağladık. Kayıt dışı gayrimenkul danışmanlığı yapan yaklaşık 250 şahsı tespit ederek ilgili kurumlara ihbar ettik. 15 Ocak tarihinde Ankara'da gerçekleşecek olan ATEM Başkanlığı seçimine kadar öngördüğümüz ziyaret sayısını ikiye katlayarak yaklaşık 1700 meslektaşımızı ofislerinde ziyaret ettik. Talep ve görüşlerini aldığımız meslektaşlarımıza ziyaretlerimizin daimi olacağının sözünü verdik. İlan siteleri ile görüşerek emlakçılar aramasın gibi mesleğimizi küçümseyen alaycı ibarelere kesinlikle izin verilmemesi yönünde dilekçeler yazdık. Covid-19 salgını sürecinde anlaşmalı özel hastaneler ile sözleşmeler imzalayarak gayrimenkul danışmanı meslektaşlarımızı %30 indirimden faydalandırdık. Gayrimenkul danışmanı meslektaşlarımızı ofislerinde ziyaret ederek taşınmaz ticareti bilgi sistemi girişlerine yardımcı olduk. Site ve apartman yönetimlerine apartman görevlisi, yönetici gibi şahısların daire kiralamasının ve satış yapmasının suç olduğunu, bu doğrultuda yetki belgesine sahip emlak danışmanlarına başvurmaları gerektiğini bildiren dilekçeler ilettik. Tüm Türkiye'de taşınmaz ticareti yetki belgesine sahip olan gayrimenkul danışmanı meslektaşlarımızın drone eğitim sertifikasını %50 indirim ile almalarını sağladık. Gayrimenkul danışmanlığı mesleği ve taşınmaz ticareti yönetmeliğinin düzenlenerek iyileştirilmesine dair talep ve görüşlerimizi bir siyasi partimizin genel başkanı aracılığı ile Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bildirdik. Türkiye Barolar Birliği'ni ziyaret ederek hukuksal açıdan mesleğimize dair problemleri ilettik. Bu bağlamda yeni kapsamlı sözleşmeler yapılması üzerine görüşmeler gerçekleştirdik. Mesleki çalışmalarınız sırasında yaşanan kusurlar veya satış sözleşmesinden kaynaklı tazminat ve ihmallerden doğan zararların tazmin edilmesini mesleki sorumluluk sigortasıyla hayata geçirdik. Gayrimenkul danışmanı meslektaşlarımızın işletmelerine POS cihazı bağlatma girişimimizi özel bir banka ile anlaşma sağlayarak sonuçlandırdık. Bu bağlamda komisyon oranlarının da 4 taksit seçeneğinde ve masrafsız olarak tahsil edilebilmesi imkanını oluşturduk. Gayrimenkul danışmanı meslektaşlarımızın talep ve şikayetlerini iletmek amacı ile Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü, Tapu Daire Başkanı ve İlçe Tapu Müdürleri ile görüşmeler yaptık. 3000'den fazla gayrimenkul danışmanı meslektaşımıza fayda sağlayacağını düşündüğümüz ve mesleğimize yönelik güncel bilgiler içeren Hakan Akçam kitaplarını hediye ettik. Gayrimenkul danışmanı meslektaşlarımızın yabancılarla yapılan alım-satım işlemlerinde ihtiyaç duyabileceği tüm sözleşmeleri İngilizce, Arapça ve Farsça dillerinde düzenledik. Yabancılarla yapılan kira kontratlarını farklı dillerde kullanıma hazırladık. Tapuda gerçekleştirilen işlemlerde gayrimenkul danışmanı meslektaşlarımıza resmi senede imza yetkisi verilmesi hususunda Tapu ve Kadastro Genel Müdür Yardımcısı Sayın Metin Beyaz Beyefendi ile görüşmeler yaptık. Meslektaşlarımızın çocuklarının yararlanmaları adına çeşitli özel okullarımızla %30 indirim sözleşmeleri imzaladık. Gayrimenkul danışmanı meslektaşlarımızın tamamen ücretsiz olarak faydalanabileceği emlak ilan sitemizi kurduk. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde öğrenim gören öğrencilerimize iş yeri eğitimleri ve stajları konusunda çözüm ortağı olduk.